Seçim günü bile, seçim günü rant kazdılar, seçim günü.
Açalım, açalım.
Simitler yemez. Bin liraya sattılar. Sandalye vermediler ya.
Özellikle benim oyum denk gelmiş baba. yetmiş dört. Vallahi. Onları çalıp yerine başkalarını yerleştirmişler.
Geç geç geç.
Evet. Bak tesadüf, tesadüf.
Geç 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 geç.
Utanmazları, utanmazları çekin, çekin. Hırsız ilçeye çekin. Biz emekçi partilileriz. Bugüne kadar emeğimizle mücadele verdik parti içinde. Ama ilçedeki ilçe başkanı dahil, yönetimi dahil emeğe saygısı olmadığını, emeğe hakkını vermediği için, hakkımızı savunmadığı için ilçeyi tanımıyoruz. İlçeyi işgal ettiklerini düşünüyoruz. İlçenin genel merkez tarafından alınmasını istiyoruz.
Bu oylar nedir peki?
Yıkma.
Oylar, bu elinizdeki oylar.
Bu oylar çalınır, yerine başka oylar koyulup, çalınan oyların yerine başka arkadaşların oylarını kullanarak kendi rantlarını döndürmek için yapmışlardır. Rantçı sisteme karşıyız. Emekten yanayız. Kendilerinin toplum içinde altı yüz oy lira, son gecede dokuz yüz lira çıkmıştır.
Toplu istifa var yakında.
Eğer bu ilçe görevden alınmazsa mahallelerimizde topluca istifa edeceğiz. Ve partili olmadığımız için bu partiye de oy vermeyeceğiz.
Benim oyum ya.
Başkanı
Çekin benim oyumu ya.
Benim canım ya.
Yapmayın ya. Çok belli.
Çok
İstifa!